Birine inanmak kumar oynamaya benzer. Bazen kazanırsın o kumarı. Bazen de kaybedersin. Cevit, bak sık sık geleceksin, tamam mı oğlum? Ulan nasıl sattı seni? Vallahi farklıyım, Sattı ne lan? Sen her gün görüyorsun. Ben bu çocuğu göremiyorum. Söz değil mi? Gelecek. Tamam, hadi çıkın yukarı. Beklemeyin. Geleceğim yarın. Hadi. İyi geceler. Hadi geceler. Hadi güle güle. Yapacaksın. Neyi? Ben senin ne bilmiyor muyum? Alacaksın intikamını, hepsini atacaksın hapse. Öyle mi? Öyle. Ben sana inanıyorum. Birinci ne olacağım demiş miydim sana? Avukat. Kötülük yapanları yakalayacağım, hapse atacağım. Polis ol o zaman. Olmaz. Güzel takım giymiyor polisler. Bir sürü takım olacak, pahalı. Pahalı olmasa da olur. Olmaz, en güzelinden olacak. Hem arabam da olacak, jip. Evim de olacak, teraslı. Ben de geleceğim mi? Deli misin kızım, tabii geleceksin. İçini nasıl istiyorsun, öyle yapacaksın. Bir yapmışsın işten eve geliyorum, sen kapıyı açıyorsun. Yemek mi yapmışım sana? Tabi, güp güzel yemekler, mumlu masalar hepsini alacağım sana. Çünkü çok param olacak. Herkes gelecek, herkese iyi yiyeceğim. Aa, Olmayacak değil mi hiçbiri? Değil mi öyle? Ya baksana şu halime. Komşuların eskisiyle geziniyorum. Nasıl olacak o dediklerim? Hepsi olacak. Nereden biliyorsun? İnanıyorum ben sana. Fark etmez ki. Ne olursa olsun ben hep sana inanacağım. Söz mü? Söz. Ne yapayım? Söz verdim. Neyse ben gideyim artık. Ben bırakayım Bilal canım okur sonra. Çocuk olmakla başlar inanmak. Bir çocuk birine güvendi mi ne yapsa değiştiremez onu. Bir çocuk birine söz verdi mi bir ömür pahasına tutar o sözü. Tamamdır Umut. Ben sözümü tuttum. Kardeşlerime yalan bile dedim senin için. Bundan sonrası sende. Sen bakarsın artık orada icabına.